Ve TV Lockdown'a hoş geldiniz. Amacımız görev yapmak diyeceğim. Corrupted File çıktı. Güzel. Onu da toplarız. Birkaç raid'tir Lockdown oynuyorum ve garip bir şekilde çok hoşuma gitmeye başladı. PvP'si olsun, loot'u olsun. Normalde Lockdown'a girmeyi pek seven birisi değilim. Ama yani TV'nin Lockdown'u gayet iyi. Gayet iyi. Birileri geliyor gibi şu an ama bot da olabilir onlar. Bir oraya bir bakayım ben. Adama bir tık fazla geçirdim ama. Atayım şunu da şuraya. Adama biraz hayatının şokunu yaşattım. Yani bu adam yüksek ihtimalle demiştir kodumun hilesi diye. İyi küfür yedik bugün de. Güzel güzel. Güzel raid başlangıcı. Sevdim. Yapacak bir şey yok abi. 31 ben bu kaskı almam. Heh, dosyayı da buldular. Oraya ben gelirim. O adamın üstüne çökerim ben o dosyaya. Hadi bakalım. Hadi şuradan çıkacağım biliyorum. Çık. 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 Buradaki botları vurdun. Çık. Senin için geliyorum. Dosya sahibi. O coinler benim. Dur şimdi sıkıntı. Şurada da birisi var. HK.
Şu duruma bakınca biz yine sandviç olduk. Hani ben her raid sandviç mi olacağım abi? Hani kurabiyeyim lan ben. Ekmeğin arasına beni koyamazsın. Kaç oradan. Çok sıkıntı, buradan hareket edemem şu an. O kadar berbat bir yer. Ouch. Acıdı. Aha, yaktım adamı. İş kebap yaptım adamı.
Aha, gördüm seni. Seni gördüm Pikachu. Aynen hala orada. Ve yine sandviç olmaktan nasıl olduysa kurtulduk. İyi, güzel. Bak herkes ölmüş gibi de duruyor. İyi, bana kaldı burası. Olur, yeriz. BP'ye gerek yok. Sen dumdumsun diye tahmin ediyorum. Yok, direkt mor mermi. Hiç gerek yok. Güzel. Mosin ne koydun? Oo, aslanım kırmızı mermi atmış. Ama bir tane. İşte böyle para kasılır. Şimdi bu adamın niye koştura koştura bu kutuya geldiğini anladım. Götüne kırmızı saklamış da çıkarmaya çalışıyormuş. Yazık oldu diyelim. Alayım ben bunu abi. Bayağı kaydılar bize. Şimdi seni yakarak öldürdüm. AK-12'lisin. Senin zırhın çok kırık ya.
Senin zırhın çok kırık da. 80k lan bu şarjör, ben bunu tutarım. Bu çok. Hadi bunu buraya aldım. Şu ikisini attım. Bunu buraya aldım. Bu ne? BP kalsın. Böyle aldım. 250k. Gerek yok.
Let it loose, baby!
SVDS. Sen bir de tier 5 zırhın vardı diye hatırlıyorum senin. Aynen, çünkü seni taradım da ölmedin sen. Oo. SDVS'e bak. Full mu bu? Burada bunlar işime yaramaz ya. Aldım, bunu böyle koysam, bunu böyle koysam. 10k buna değmez. Olur. Bomba koyalım. Bombaları toplayalım. Ama bot ya onlar. Bot bot. Şimdi bir kişiyi Mosin vurdu. Bir kişiyi şey vurdu. Şunu Mosin vurmadı ya. Bunu AK-12'liler vurdu. P90'lı. Valla bunun içinde mor mermi koydum deme. Vallahi mor mermi koymuş. Şunu şuraya almak istiyorum. Onun için ikisini alacağım. Şu zırhı almak isterdim de 70 canlı. Bir şeye headshot attılar bu eleman. Mosin'le birisi.
Şunu basayım ya. Yukarıdan birisine headshot attılar ya. He, bu adama headshot atmışlar. Tamam. Tamam, anladık. Okey. Abi burası bu silahın gideceği yer. Abi ne yaptık biz be? Ben AK'yi parçalasak. Abi geç bunu. Bombayı geç. Smoke'u da geç. Şimdi şu ikisini alacağım. Bunun mermisini alıyorum. Hiç sevmediğim kask. Kırılmış. Bunu tamir etsek kullanılmaz. Bunu boş verdim. Attım bunu yere. Şunu da attım. Bunlar üstümdekiler iyi durumda. Şöyle koysak. 80K'lık şunu at. Onun yerine ben bunu alırım. Ne var bunun içinde acaba? Buraya çıkardım. Armor'u, bu armorumu üstüme geçirsem. DP. Şimdi bu armoru üstüme alamam.
We got noise on
HK'la bunu vurmuşlar. Abi zırhı almak istiyorum da. Şey yapsak öyle yapabilirim. Bir de yeleği güzel olan birisi var mı burada? Yeleğin kötü. Yeleğin senin yediğin ideal gibi ama dur bakayım. Kötü yelek. Yelek yok. Zırh bu.
Yelek. Kötü yelek. Oh, bu. Bunu kaçırmışım lan. Aa, küfür yiyecektik. Yine diyecekler de Püscuit loot yapmayı bilmiyor diye. İyi. Ucundan kurtardık var ya. Allah, linç yiyorduk yorumlarda. Tam zırhı almak istiyorum da güzel yelek yok. Yelek olmayınca bayağı bir şeyi bırakmak zorunda kalacağım. O yüzden böyle devam ya. Bombaları alacağım. Hatta şunlar direkt bomba olsun. Tamam. Buradan çıkış atılır. İyi oyundu ya. Lockdown TV kazandırıyor abi. Çok güzel fightları var.